Merhaba arkadaşlar. Bugün 11 Ağustos 2022. Bilindiği üzere ben sedef hastasıyım. Ellerim böyle. Şöyle bacağımda da bir yer var. Şu dizimde de var. İnternette Facebook üzerinden sedef hastalarının bir grubu var. Orada Serkan Bey var. Oradan bir tane krem var. O kremi 5 gün içerisinde ellerimde ciddi oranda düzelme olacağını söyledi kullanırsam. Şimdi o kreme başlıyoruz. 16 Ağustos'ta tekrar bir video çekeceğim. Bunu da videonun sonuna ekleyeceğim. Teşekkürler. Ayın 16'sında tekrar bir video paylaşacağım demiştim ve şu an ellerim bu vaziyette arkadaşlar. Ben oldukça rahatım. Şu anda da bayağı bir sildi. Kızarıklık var ama çatlaklar ve pullanma kesinlikle bitti. Şurada vardı. Onu göstermiştim. Burada bir bölge vardı arkadaşlar. Orası böyle oldu. Sonra şu kaval kemiğimde vardı. Şuradan aşağı. Daha önce motordan düşmüştüm. Sedef kalmıştı. Onu da bayağı bir sildi. Ben çok memnunum bu durumdan. Kremi de herkese tavsiye ediyorum. Şimdi annem de sedef hastası. Ona da kullandıracağım. Dayım da sedef hastası. O da kullanacak. Ve şüphe eden herkes yani bu videoyu izlesin ve kullansın. Teşekkürler.